That they took us somewhere. So what they say we're called is falling out of line. They don't know the two of us are colorblind. Yeah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ligimizde eskiden futbol oynamış olan ancak şu an teknik direktörlük görevi yapan kişilerden en iyi ilk 11 kurduk. Takımımız sahaya 3-5-2 taktiğiyle dizilecek. Serinin devam etmesi ve bize destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca 8 Mayıs'ta sonlanacak olan krampon çekilişimize de son günler kaldı. Katılmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugünkü sorumuz, bu 11 teknik adam arasından en iyisi sizce kim? Yorumlara bekliyorum. Videonun sonuna kadar izleyin çünkü sürprizler çıkabilir. Dilerseniz şimdi videoya geçebiliriz. Kalede Şenol Güneş var. Şenol Güneş Trabzonspor'la beraber futbolculuk döneminde 6 lig şampiyonluğu yaşamıştı. Şenol Güneş, güzel geçen futbolculuk kariyerinin ardından futbolu bıraktığındaysa teknik direktörlüğe ilk olarak Trabzonspor Kulübü'nde başladı. Daha sonrasında Bursaspor, Beşiktaş gibi büyük takımlarda görev yaptı. Şu anda milli takımımızın teknik direktörlüğünü yapıyor. Defans hattımızın ilk ismi Samet Aybaba. Futbolculuk yıllarında Beşiktaş'ın defans hattında oynuyordu. Futbolcuyken kazandığı kupa sayısı 3. Bunların hepsini Beşiktaş'ta kazanmıştı. Teknik direktör yönüne baktığımızda ise Trabzonspor, Beşiktaş ve Bursaspor gibi büyük takımları çalıştıran Samet Aybaba bu dönemde 2 kupa kazandı. Defansımızın merkez ismi ise Fatih Terim. Fatih Terim futbolculuk yıllarında Adana Demirspor altyapısından çıkıp Galatasaray'a transfer olmuştu. Ardından da uzun süreler sonra kariyerini burada noktalamıştı. Futbolculuk kariyeri boyunca sayısız maçlara çıkan Fatih Terim, futbolcuyken 3 kere Süper Lig, 1 kere de Süper Kupayı kazanmıştı. Teknik direktörlük kariyerine geldiğimizde ise 1'i UEFA, 8'i Süper Lig Kupası olmak üzere toplamda 17 kupa kazandı. Teknik direktörlük kariyerine Ankaragücü'nde başlayıp Fiorentina, Milan gibi kulüplerde görev aldı. Hala Galatasaray'ın teknik direktörlük görevini üstleniyor. Stoper bölgemizin son ismi Bülent Korkmaz. Futbol kariyerinde Fatih Terim'in yönettiği takımla beraber UEFA Kupası'nı kazanmıştı. Onun dışında 8 Süper Lig Kupası ve 6 Türkiye Kupası şampiyonluğu bulunuyor. Teknik direktörlük kariyerinde henüz bir başarısı bulunmayan Bülent Korkmaz, Bursaspor ve Galatasaray gibi kulüplerde görev yaptı. Şu anda Konyaspor'un teknik direktörlüğünü yapıyor. Sağ kanat ismimiz İsmail Kartal. Asıl mevkisi sağ bek olan İsmail Kartal, futbolculuk döneminde Gaziantep, Denizli ve Fenerbahçe'de oynamıştı. Toplamda 2 lig ve 3 Türkiye şampiyonluğu bulunurken teknik direktörlük kariyerinde ise bu kadar iyi olamadı. Fenerbahçe ile kazandığı bir Süper Kupa şampiyonluğundan başka kupası bulunmuyor. Şu anda herhangi bir kulübün başında görev yapmıyor.
Sol kanadımız Ümit Özat. Ümit Özat futbolculuk kariyerinde Fenerbahçe, Bursaspor ve Köln gibi takımlarda oynarken 3 kupa kazanmıştı. Teknik direktörlük kariyerinde ise henüz büyük bir takım çalıştıramayan Ümit Özat, şu anda bir Bosna Hersek kulübünde görev yapıyor. Orta sahada ilk isim Okan Buruk. Futbolcuyken Galatasaray'ın altın dönemlerinin birinde yer alan Okan Buruk, Galatasaray'la beraber 7 lig şampiyonluğu kazanmıştı. Teknik direktörlük kariyerinde ise güncel olarak görev yaptığı Başakşehir'de UEFA Kupası gruplarından şaşırtıcı bir şekilde çıkmıştı. İkinci ismimiz Rıza Çalımbay. Futbolculuk kariyerinde Beşiktaş altyapısından A takıma çıkıp futbolu da burada noktalamıştı. Futbolcuyken 13 kupa kazanan Rıza Çalımbay, bu sezon Süper Lig'de şampiyonluk adaylarından biri olan Sivasspor'un teknik direktörlük görevini yapıyor. Orta sahada son ismimiz Sergen Yalçın. Sergen, Beşiktaş altyapısından çıkmış, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor gibi takımlarda forma giymişti. Sergen Yalçın futbolcuyken o kadar iyi bir oyuncuydu ki Bayern Münih'in kapısından dönmüştü. Teknik direktörlük kariyerinde ise yükselişe geçen Sergen Yalçın'ın henüz aldığı bir kupa yok. Ancak Beşiktaş'ın başında iyi işler çıkartıyor. Forvet'te ilk ismimiz Aykut Kocaman. Fenerbahçe'nin en golcü isimlerinden biri olan forvet Aykut Kocaman, Süper Lig'de çıktığı 290 maçta 175'i gol, 57'si asist olmak üzere 232 gole katkı sağlamış bir isim. Futbolculuk kariyerinde 3 kez gol kralı olurken 4 de kupası bulunuyor. Teknik direktörlük kariyerinde ise Fenerbahçe'de uzun yıllar görev yapmıştı. Ancak şu anda herhangi bir kulüp çalıştırmıyor. Takımımızın son oyuncusu Ertuğrul Sağlam. Fenerbahçe altyapısından yetişip Beşiktaş'ta da forma giydikten sonra futbolu Samsunspor'da bırakmış olan Ertuğrul Sağlam, futbolculuk kariyerinde toplamda 4 kupa kazanmıştı. Teknik direktör olarak da Bursaspor'la şampiyonluk yaşamayı başarmıştı. Şu anda 2. Lig ekiplerinden Samsunspor'un başında görev yapıyor. Önceden futbolcu olup şu an teknik direktör olan en iyi ilk 11'imiz bu şekilde. Buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorum atarak bize destek olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.